Dipkarpaz'da bugün öğle saatlerinde Şilonez mevkiinde sahil kenarında tamamen deforme olmuş bir kadın cansız bedeni daha bulundu. Polisin soruşturması sürüyor. Kıbrıslı Türk iş insanı Halil Falyalı ve şoförü Murat Demirtaş'ın öldürülmesine ilişkin 7 sanıklı davada karar çıktı. Mahkeme Mustafa Söylemez'in 2 kez müebbet hapis cezasına çarptırdı. Mehmet Faysal Söylemez'in ise tüm suçlardan beraatine hükmedilirken tahliyesine de karar verildi. Bakanlar Kurulu'nun olağanüstü toplantısından kooperatiflere bağlı kurumlarda koordinasyon kararı çıktı. Karara göre Başbakanlık, Başbakan Yardımcılığı, Maliye Bakanlığı ve Ekonomi ve Enerji Bakanlığı kooperatiflere bağlı kurumların ivedi kararlarında istişare edecek. CTP Milletvekili Salahi Şahiner, Ercan Havalimanı'nda eksikliklerin giderilmesi için 6 aydan beri tek bir çivi çakılmadığını kaydetti. Şahiner her gün binlerce yolcunun kullandığı Ercan Havalimanı'nda ciddi güvenlik noksanlıkları olduğunu da vurguladı.